Sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O de, O benim milletimindir ancak. Çatma. Kurban olayım çehreni. Ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gül. Ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır. Hakka tapan milletimin istiklal. Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zinciri vuracakmış? Şaşarım. Kükremi sel gibiyim bendimi çiğner aşarım. Yırtarım dağları. Enginlere sığmam taşarım. Garbın afakını sarmışsa çelik zırhlı duvar. Benim iman dolu göğsüm gibi serhaddim var. Ulusum korkma. Nasıl böyle bir imanı boğar? Medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar. Arkadaş, yurdumu alçaklara uğratma sakın. Siper et gövdeni, dursun bahayasızca akın. Doğacaktır sana vadettiği günler hakkı. Kim bilir belki yarın, belki yarından da yakın. Bastığın yerlere toprak diyerek geçme. Tanı! Düşün altındaki binlerce Kefensiz yatanı Sen şehit oğlusun İncitme yazıktır atanı Verme dünyaları alsan da Bu cennet vatanı Kim bu cennet vatanın Uğruna olmaz ki feda Şu heda fışkıracak Toprağı sıksan şu heda Canı canlanı Bütün varımı alsın da hüda Etmesin tek vatanımdan Beni dünyada cıda Ruhumun senden ilahi Şudur ancak emeli. Değmesin maberimin göğsüne namahrem eli. Bu azamlar ki şehadetleri dinin temeli ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli. O zaman becile bin secde eder. Var satışım. Her cerihamdan ilahi boşanıp kanlı yaşım. Fışkırır ruhu mücerret gibi yerden naşım. O zaman yükselerek Arşa değer belki başım dalgalan sende şafaklar gibi ey şanlı hilal olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal ebediyen sana yok ırkıma yok izmihlal hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal